Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Susmayanlar olarak gelen bütün itiraflarınıza kanalımda yer vermekteyim. Desteklerinizi bekliyorum, abone olmayı unutmayın. Evet, ismimi vermek istemiyorum. Ama sosyal medyada kendimi Irmak olarak tanıtıyorum. Siz de beni öyle bilin. O zaman merhaba Merve ve dinleyenler. Ben Irmak. 30 yaşındayım, bekarım ve ileriki yaşantımda da evlenmeyi düşünmüyorum. Açıkçası tek başıma oldukça mutluyum. Güzellik merkezim var kendime ait. Orayı işletiyorum. Ama para kazanmak için seçtiğim çok farklı bir yol daha var. Ve bunu 22 yaşından beri yapıyorum neredeyse. Ben 30 yaşında olmama rağmen fizik ve surat olarak yaşımı göstermiyorum. Çevrem her zaman ne güzel bir fiziğim olduğunu söyler. Gerçekten ben de vücudumu çok seviyorum. Vücut hatlarım o kadar çok hoşuma gidiyor ki kendime aşığım desem yalan demez. Üniversite zamanlarımda birçok erkeğin ilgisini çekiyordum. Açıkçası bundan rahatsız olmamıştım. Hem de hiçbir zaman. Benim hoşuma gidiyordu da. Facebook üzerinden sahte bir hesabım vardı. Birçok tanıdığım insan ekliydi. Açıkçası mankenmiş gibi poz vermeyi çok seviyordum. Ve hep bu tarz fotoğraflar çekiliyordum. Yüzümü göstermeden bunları sosyal ortamda paylaşıyordum. Çok fazla beğeni ve ilgi görüyordu. Açıkçası bu kendime olan hayranlığımı daha çok güçlendiriyordu. Bir gün birinden bir mesaj aldım. Bana bu tarz fotoğraflar karşılığında para atabileceğini söylüyordu. Ben de ne yapacağını sorduğumda bana sadece bakmak istediğini söylemişti. Ben de nasıl olsa yüzüm görünmüyor cesaretiyle ona bu şekilde fotoğraflar yollamaya başladım. Bana para gönderiyordu. İstediğim gibi alışveriş yapıyordum. Açıkçası bu iş ilgimi çekmişti. Bu iş bu şekilde 1-2 sene sürdü. O adam sürekli benden fotoğraflar, bazen videolar istiyor ve bana para gönderiyordu. Ne tuhaf insanlar var diyordum. Çıplak değildim. Neyini merak ediyordum bu kadar? Çok garipti ama ben aldığım paraya odaklanıyordum. Ve çok umursamamaya başlamıştım. Ve çok umursamamaya başladım. Daha sonra belirli bir dönemde bu tarz fotoğraflar atmayı bıraktım. Adamla da konuşmayı kestim. Bu süreçte tedirginlikle yaşıyordum. Tanıdık biri denk gelir de acaba beni tanır mı? Yüzüm görünmese de insan ister istemez tedirgin oluyordu.
Ailemde yapı olarak çok baskıcı ve kuralcıdır. Annem ve babam söylediklerinin üstüne laf söylensin istemezler. İkisi de inatçı ve dik karakterler. Bu yüzden evde çok fazla çatışma çıkar. Kavgası gürültüsü eksik olmaz bizim evin. Artı olarak böyle bir olayın duyulması da iyi sonuçlar doğurmazdı. Hem biraz bu yüzden hem de başka sebeplerden hesabı kapattım. Bir erkek arkadaşım olmuştu. O varken bunun yanlış olabileceğini düşündüm ve hesabı kapattım. Bir sene kadar bu işlerle uğraşmadım. Hayatıma giren erkeğe saygı duyuyordum. Ama içimde bir şeytan sürekli beni dürtüyordu. O adamla konuşmak bağımlılık yapmıştı bende. Veya vücuduma olan ilgiyi özlemiştim. Erkek arkadaşımla aramda sevgi anlamında bir bağ olduğu için ona vücut hatlarımı sergilemek istemiyordum. Bu rahatsız edici geliyordu. Birkaç kez bu tarz şeyler istediğinde reddetmiştim onu. Birinci senemizin bitimine doğru onun okuldan biriyle bir ara sokakta öpüşürken gördüm. O kadar çok üzülmüş ve kırılmıştım ki. Ona bunu neden yaptığını sorduğumda beni tatmin etmiyorsun, benim ihtiyaçlarım var demişti. Çok sinirlenmiştim. Görüşmeyi bir anda kestim. Evet, ben vücuduma olan ilgiyi seviyordum. Ama sırf onun için bu takıntımdan vazgeçmiştim. Hesabı kapattığım için çok pişman olmaya başladım. Ayrıldıktan bir iki ay sonra başka bir hesap açmaya karar verdim. Ama ailem ve çevre korkusu asla bitmemişti. Cesaretimi topladım. Yeniden aynı ad ve soyadıyla yeni bir hesap açtım. Daha önce konuştuğum adamın simasını ve adını soyadını bildiğim için hemen onun hesabını buldum. İstek attım. Tekrar bir anda konuşmaya başladık. Bana eskisi gibi sevecen davranmıyordu. Sanırım kırılmıştı en son yaptığım şeye. Daha sonra her şeyi dürüstçe anlattım ona. Biraz da olsa yumuşadı. 4-5 ay bu şekilde konuştuk. Benden hiç fotoğraf istemedi. Sanırım artık beni beğenmiyor diye düşünmeye başlamıştım. Daha sonrasında bir gün bana mesaj attı. Beni özlediğini yazmıştı. Ben de zaten konuşuyoruz, nasıl özledin diye sormuştum. Bana vücudumu özlediğini söylemişti.
Duyduğumda abartılı bir şekilde çok sevinmiştim. Onun bana olan bu ilgisi hoşuma gidiyordu. Kendimi değerli hissediyordum. Hemen ona birkaç fotoğraf gönderdim. Biraz daha sohbet ettikten sonra bana benimle bir şeyler konuşması gerektiğini söyledi. Ben de merakla ne diyeceğini sordum. Bana eğer biraz daha cüretkar fotoğraflar atarsam daha çok para verebileceğini söyledi. Açıkçası biraz düşündürmüştü beni. Biraz düşünmem gerektiğini söyledim. Bana nasıl olsa yüzümün olmadığını, yayılsa bile kimsenin beni tanımayacağını söyledi. Zaten hesapta sahteydi. Haklıydı o bu konuda. Bir cesaretle o fotoğrafları, istediği fotoğrafları attım ona. O da karşılığında bana para verdi. Bir süre bu şekilde paralar attı. Daha sonra istersen seni arkadaşlarımla tanıştırabilirim. Onlara da bu şekilde fotoğraflar atar, para kazanırsın dedi. Ben de kabul ettim. Bu şekilde bu fotoğrafların açıklığı ve tarzı değişti. Belirli bir yaşa geldiğimde çok pişman olmaya başlamıştım. Artık rahatsız oluyordum. Tekrar herkesle konuşmayı bitirip hesabı kapattım. Ama bunsuz sadece 3 ay dayanabildim. Bu artık bende alışkanlık olmuştu. Bağlanmıştım. Vücudumun bu derece ilgi görmesine her zaman açtım çünkü. Halen daha açım. Bu iş olmadan yapabileceğimi sanmıyorum. Para kazanmasam bile vücudumu sergilemeye devam ederim. Halen daha aynı adamlarla konuşuyorum. İlk konuştuğum adamla görüşüyorum aynı zamanda. Onun harici halen yüzümü ve gerçekte kim olduğumu bilmiyor. Erkeklere karşı da sevgi yönünden hiçbir şey beslemiyorum. His denen bir şey yok içimde. İşin içine sevgi girince bu işi yapamam. Ve bu benim istediğim en son şey. Vücudumun birçok insan tarafından ilgi görmesine açım. Birini hayatıma alırsam eğer bu aldatma yoluna kadar gidebilir bende. O yüzden hayatıma kimseyi almama kararı aldım. Kazandığım paraları biriktirip kendime ayrı olarak yeni bir iş kurdum. Güzellik salonum var. Ve o da çok güzel işliyor. Görüntülerimle para kazanmayı da hobi olarak yapıyorum. Ve hayatımdan çok mutluyum. Bazen pişman olduğum anlar oluyor tabii. Ama farkındayım ki bu iş bende saplantı haline geldi. Vazgeçemiyorum. Açıkçası vazgeçmesem de olur. Bu şekilde her şey benim açımdan gayet yolunda. Çevremden de kimse halen bilmiyor, anlamıyor.
Yani bu psikolojinin altında bir takıntı olarak kalmış bence. Hayatından memnunsan kimseye bu konuda bir şey deme hakkı oluşmaz. Senin hayatın senin seçimlerin sonuçta. Ama rahatsızlık duyduğun bir anda unutma ki bunun mutlaka bir çözümü var. Her şeyin bir çözümü olduğu gibi. O yüzden kendini buna mecbur etme. İhtiyacın olan ilgiyi sen kendine göster. Herkesten çok sev kendini. Bu bile insana yeter diye düşünüyorum ben. İtirafın için çok teşekkür ederim. Evet, itirafımızın sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de kimseye anlatamadığınız itirafları, anıları, dedikoduları, kısaca içinize attığınız ne varsa hepsini dile getirmek için buradayım. Siz de bana itiraflarınızı isimli isimsiz olarak paylaşmak için susmayanlar21@gmail e-posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Sevgiler.